Aslan Tarot'tan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün bir kısa bir video ile karşınıza gelmek istedim. Onu hayatınıza kimler giriyor diye bir soru sormak istiyorum bu videoda. Ve bunlar yeniler mi yoksa eskiler mi? Buna bir bakalım istedim. Hemen. Evet, ben niyetimi aldım. Zamansız zamana niyetlendim. Sizler de niyetinizi alıp geçebilirsiniz karşıma. Evet, soruyorum. Kolektifin hayatına olası gelecekte kimler girecek? Şöyle bir bakalım. Şimdi öncelikle hayatınıza girecek olan kişilerin belki üzerlerinde şu anda yük olan, o sorumlulukları fazla olan kişilerden bahsediyor. Hayatınıza aslında duygusal, sizi çok sevecek bir yapıda ama fakat bu sevgisini çok fazla ilk etapta gösteremeyecek, belki de göstermek istemeyecek çünkü bu süreçte aslında üzerlerinde çok fazla yük olan, sorumluluk taşıyan kişilerden birileri olabilir. Bunlar bir anda bazı şeyleri sizin hayatınızda odaklanabilir ve bir anda size görünebilir bu kişiler ve olaylar o girdikten itibaren de hızlıca ilerleyebilir dedi bize burası. Şimdi önce bunlar bir seçim arifesinden çıkıp da o şekilde size geleceklermiş gördüğüm kadarıyla. Çoğu kişi için bu eskiden olan birinin sizin hayatınıza girmesinden bahsetti. Çünkü bu süreçte aslında hasret ve özlem içerisinde geçmişte ayrıldığınız biri sizin hayatınıza girmek adına hayatından bir şeyler çıkarmak isteyecek ve çıkardığı şeyler aslında sorumluluklar, yükler, onun üzerindeki bu onun dengesini sarsan şeyler, onların duygularını size yansıtmasını engelleyen durumlardan çıkarak kararlı, kararlı bir şekilde sizin hayatınıza girmek konusunda çok fazla şu anda düşündüğünü, çok fazla irdelediğini, hatta çok hasret ve özlem içerisinde sizi sürekli olarak andığını söyleyebilirim. Belki etrafınızdan biridir ama bu %80 geçmişten gelen birinden bahsediyor arkadaşlar. Ve hatta uzun süre birlikte yaşadığınız biri de olabilir ya da ayrıldığınız biridir diyebilirim. Burada ruh eşliliği içerisinde olanlardan da bahsediyor. Size bir teklifle gelmek isteyeceğini burada kendisi gösterdi. Hemen devam ediyorum. Burada ikinci versiyon da şunu söylüyor. Ayrılıp mesela evli olanlar vardır. Bu evliler ya da Karşınızdaki kişiler evlidir, işte bu gelecek olan kişiler sizinle yeni bir başlangıç yapmak adına geleceklerini söylüyorlar burada. Bu şekilde hayatınıza girmek isteyeceklermiş. Onların hayatlarında onları bağlayan belki bir eş var. Bu eşi artık boşanacaklar. Bu boşandıktan sonra sizin hayatınızda geçmişi temizleyerek tek tertemiz bir sayfa açarak yeni bir zafer kazanarak sizinle birlikte yeni bir başlangıç yapmak için hayatınıza gireceklerini bize burada söyledi arkadaşlar. Şu anda açılımdaki olan arkadaşlarıma şunu söyleyebilirim. Gerçekten bu hayatına girecek olan kişilerin iki versiyonu var. Aslında hep geçmişten gelenler görünüyor. Burada geçmişteki bir bekar olanlar vardır. Hayatınıza bir türlü girememiş, girmiş, ayrılmış olan kişiler vardır. Fakat sorumlulukları, yükleri ağır olduğu için size bir türlü adım atamamış olanlar vardır. Bunlar sizin hayatınızda bir şeyler geride bırakarak ya da kendi hayatlarındaki kararsızlıklardan çıkarak sorumlulukları, yüklerini bırakarak size doğru geleceklerini, çünkü sizi çok özlediklerini burada söylüyorlar. Çok fazla düşündüklerini söylüyorlar ve olayları hızlandıracaklar gibi görünüyor. İkinci versiyonda şu: sizin hayatınızda geçmişte yine sizinle birlikte olan fakat evli olan, üçlü ilişkiler içerisinde olanlardan bahsediyorum. Onlar hayatlarında birilerini geride bırakacaklar, boşanacaklar daha doğrusu. Boşanıp sizinle sıfırdan bir hayat başlatabilmek adına, tekrar size gelmek adına bir zafer kazanmak istediklerini bize burada söyledi arkadaşlar. Bu videomu short videolar olarak kaydediyorum ve beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasınlar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.